Yoksa rahat koltuklar üzerinde istediğin kadar ilim sohbeti yap. O kadar ilim sohbeti yapan var zaten. Dünyanın hali ortada. Niye böyle? Çünkü tesiri yok. Anlatıyor ama tesir yok. Tesir neden yok? Tesir kendi yaşamadığını başkasına söylersen başkasında tesir etmez. İmam-ı Azam Hazretlerinin bir çocuğa nasihatını bilirsiniz. Annesi getiriyor çocuğu, diyor ki efendim diyor, benim çocuğum her gün bal yiyor diyor. Biz bundan muzdaribiz. Buna bir nasihat etseniz diyor. Tamam diyor ama siz 40 gün sonra gelin diyor. Peki efendim diyor. Annesi çocuğu 40 gün sonra getiriyor. Çocuğa bakıyor, diyor ki evladım diyor, bal yeme diyor. Peki efendim diyor ve çocuk bal yemiyor. Annesi daha sonra geliyor. Ya hocam diyor, bu bu kadar kolaydı madem. Neden 40 gün önce söylemediniz de bu kadar beklettiniz? İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki 40 gün önce ben de bal yiyordum. Bal yerken bir kişiye bal yeme demem onda tesir etmezdi. Çocuğa nasihat etmek için 40 gün bal yemedim ve çocuğa söyledim bal yeme diye, onda da tesiri oldu. İşte değerli arkadaşlar, bugünkü durumumuz maalesef bu. İnsanlar yaşamadıklarını anlatıyorlar. O da tabii tesir olmuyor. Sonra diyorlar ki ya bu toplum niye böyle? Şikayet ediyor. Hayır, sen toplumun bir parçasısın. Senin yaşantın ortada. Kimseye kınamaya hakkın yok. Dertlenmeye de hakkın yok. Onun için insanlar hal ile insanları irşat ederler ise daha etkili olur. Ama ve lakin sohbetleri, konuşmaları kendi yaşamadıkları doğrultuda olur ise bunun tesiri olmuyor.